Selamünaleyküm kıymetli öğrenciler. 2020 yılı LGS sınavını atlatmış olduk. Cümleten geçmiş olsun. Din kültürü sorularını çözeceğiz. Birinci soru. Bu metinden aşağıdakilerin hangisine ulaşılabilir? Toplumun sağlıklı bir şekilde varlığını sürdürebilmesi için uyulması gereken yasalara toplumsal yasalar denir. Sevgi, kardeşlik, doğruluk, adalet, kul hakkı gibi ilkeler toplumsal yasaların temelini oluşturur. Toplumsal barış ve uyum bu ilkelere olan bağlılıkla sağlanır. Bu konuda Kur'an-ı Kerim'de şüphesiz ki bir topluluk kendi durumunu değiştirmedikçe Allah onların durumunu değiştirmez. Ra'd suresi 11. ayet buyurulmaktadır. Hangisine ulaşılabilir diyor. Toplumsal yasalar Allah'ın birliğinin delillerindendir. Bakıyoruz. Allah'ın birliği, İhlas suresi, tevhid, kelime-i tevhid, bununla ilgili bir bilgiye ulaşamıyoruz. Toplumların huzuru toplumsal yasalara uyup uymamalarına göre değişiklik gösterir. Bakalım. Toplumun sağlıklı bir şekilde varlığını sürdürebilmesi, evet çıkıyor. Yine sevgi, kardeşlik, doğruluk, adalet, toplumun huzuru buradan çıkıyor. Toplumsal yasaların temeli, toplumsal barış yine aynı şekilde. Bu ilkelere olan bağlılıkla sağlanır. İşte yani bu ilkeler dediği toplumsal yasalara uyup uymamaları. Uyup uymamaları bu ilkelere olan bağlılıklarına göre toplumsal huzur olur veya olmaz. Cevap B şıkkı olacak. C'ye bakalım. Allah her topluma durumlarını düzeltmeleri için bir peygamber göndermiştir. Paragrafta peygamber göndermeyle ilgili bir bilgiye ulaşamıyoruz. Toplumsal yasaların iyi anlaşılması için Kur'an geçmiş toplumların hayatlarından örnekler verir. Ve bu çeldirici olabilir biraz. Ayet-i kerime var çünkü. Ra'd suresi diyor. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim çıkıyor. Ancak geçmiş diyor. Geçmiş toplumlar değil. Bu genel geçer toplumlar paragrafta kullanılmış. Bir topluluk demiş. Dolayısıyla geçmiş topluluk dememiş. D şıkkı da olmaz. Cevap Bursa. Bu metin kader ile ilgili aşağıdaki kavramlardan hangisiyle ilişkilendirilemez? Emek, cüz'i irade, külli irade, sağlık. Şimdi ilk bakışta şıklara baktığımız zaman A, C, D insanla ilgili, B Allah'la ilgili. Direkt B'yi işaretleyebiliriz. Ancak yanlış olur. Paragrafı okuyalım. Kendimi bildim bileli yazıyorum. Emek çıktı. Bazen bir satır, bazen sayfalarca emek devam ediyor. Cüz'i irade aynı şekilde. Bunun bana hediye edilmiş bir yetenek. Evet, kim tarafından hediye edilmiş? Allah tarafından. Dolayısıyla külli iradede çıktı.
Bana hediye edilmiş bir yetenek Allah tarafından olduğunu biliyorum. Külli irade gitti. Arkadaşlarım sinemaya, tiyatroya giderken ben masamda oturup yazmayı tercih ediyorum. Cüz-i irade, insanın tercihleri gitti. Saatlerce uykusuz kalsam da yazdıklarımın beğenilmesi tüm yorgunluğumu alıyor. Bazen kendi kendime soruyorum, kelimelerim olmazsa ben kimim? Yani bu durumdan çok memnunum demek istiyor son satırda da. Dolayısıyla sağlıkla ilişkilendirilemez. Şuradan belki çeldirici olabilir. Ne diyordu? Uykusuz, saatlerce uykusuz kalsak falan. Ama çok zorlama bir yorum olur. Sağlıkla ilişkilendirilemez. Burada uykusuzluğun zararları sağlığıma engel oluyor falan demesi gerekirdi sağlıkla ilişkilendirilebilmemiz için. Dolayısıyla cevap Denizli olacak. Üçüncü sorumuza bakalım. Bu metinden aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Hz. Muhammed Efendimiz döneminde zekat görevliler tarafından toplanır ve ihtiyaç sahiplerine ulaştırılırdı. Hz. Muhammed Efendimiz giyim kuşam ürünlerinin bol olduğu Yemen'e zekat için gönderdiği görevliye normalde arpa, buğday gibi toprak ürünlerinden alınırken öşür, toprağın zekatı. Burada bir istisna yapalım demiş. Çünkü bu uygulamanın hem zekatın ulaştırılacağı insanlar hem de zekat verecek olan Yemen halkı için uygun olacağını düşünmüş. Arpa, buğday, toprak ürünleri yerine elbise olarak zekat alalım demiş. Hangisine ulaşabiliriz? Zekatta insanların durumu ve ihtiyaçları gözetilmelidir. Evet. Çünkü Yemenlilerde elbise bol ve elbise ihtiyacı bol. Fakirler, karşı tarafta da fakirler var. Onların da elbise ihtiyaçları var. Normalde Medine'de hurma bahçesine gidiyorlardı. Zekat olarak hurma alıyorlardı. Veyahut da insan arpa buğday ekmiştir. Ondan arpa buğday alıyorlardı. Ama burada Yemenlerde elbise bol olduğu için elbise almışlar. İnsanların durumu ve ihtiyaçları, fakirlerin de elbise ihtiyacı varmış. Böyle bir istisna yapılmış. Cevap A olacak. B'ye bakalım. Zekat verilecek malın üzerinden bir yıl geçmesi. Öyle bir bilgi paragrafta geçmedi. Doğru bir bilgi ama paragraftan çıkaramıyoruz. Toprak ürünlerinin zekatı hasat döneminde verilmelidir. Hayır, yılda bir kez verilmelidir. Ve burada hasat döneminden falan da bahsetmedi ki elbise zekatı alınıyor parçada. Elbisenin de hasatı olmaz. Zekat verirken gizliliğe özen gösterilmelidir. Paragrafta yine bu konuya değinilmedi. Kalp kırmak, onur incitmek, gizli verilmek bu konulara değinmedi. Cevap Ankara olacak.
Dördüncü soru. Bu metinde aşağıdakilerin hangisi vurgulanmaktadır? Bir sahabe elinde bir miktar altın ile Hz. Muhammed Efendimiz'e gelerek bundan başka malı olmadığını, onu da sadaka olarak vermek istediğini söyledi. Fakat Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onun bu isteğini kabul etmedi. Sahabe Efendimiz ısrarcı davranınca Peygamber Efendimiz şöyle buyurdu. Biriniz sahip olduğu her şeyi getirip bu benim sadakamdır diyor. Sonra da oturup insanlara avuç açıyor. Çünkü her şeyini verdiği zaman kendisi muhtaç duruma düşecek. Ne buyurmuş Efendimiz? Sadakanın en hayırlısı ihtiyaç fazlası maldan verilendir. Kendini de muhtaç duruma düşürmemek gerekir. Ne vurgulanıyor bu paragrafta? Okuduğunu anlama sorusu. Zekatın hangi mallardan verilmesi gerektiği, böyle bir bilgi paragrafta geçmedi. İşte hangi mallardan, büyük baş mı, küçük baş mı, toprak ürünleri mi, böyle bir bilgi yok. Kişinin kendisini ve ailesinin geçimini sağlaması sadaka vermesinden önceliklidir. Bu güzel bir cevap olabilir, dursun. İslam sadaka beklemek yerine çalışarak kazanmayı teşvik eder. Tamam, bu da doğru. Ancak burada zaten kişi muhtaç değil. Öncesinde sadaka beklemek durumunda değil. Sonradan eğer elindekini verirse C şıkkına dönüşecek. Sadaka muhtaç durumuna olacak. Dolayısıyla C olmaz. Sadaka insanın Allah'a kulluk etmesinin bir göstergesidir. Doğru, ancak paragrafta bu vurgulanmıyor. Paragrafta bununla ilgili bir bilgi yok. Paragrafta ne vurgulanıyor? Fazladan zekat, sadaka verip kendiniz muhtaç hale düşmeyin. Bunu nerede buluyoruz? B şıkkında bunun cevabını buluyoruz. Kişinin kendisini ve ailesinin geçimini sağlaması sadakadan daha önceliklidir. Veyahut da bu tip durumlarda az veren candan, çok veren maldan demiş atalarımız. Herkes durumuna göre verecek. Beşinci soru. Kaymakamın bu davranışı aşağıdaki hadislerden hangisiyle ilişkilendirilemez? Ordu'nun bir ilçesinde yaşamakta olan zihinsel engelli Salih, her gün evinin yakınındaki karayolunun kenarına çıkmakta, gelip geçenlere el sallayarak selam vermektedir. İlçe halkının sevgisini kazanan Salih, herhalde zihinsel engelli. İlçe halkının sevgisini kazanmış. İlçe halkının sevgisini kazanan Salih'in her sabah gittiği bu mekan zamanla Salih'in yeri olarak anılmaya başlanmış. Ancak ilçede yapılan karayolu çalışmasında Salih'in yeri yıkılmış. Bu durum Salih'i çok üzmüş. Bunu duyan ilçe kaymakamı Salih için karayolu kenarına, genişleyen karayolunun yeni kenarına üstü kapalı başka bir yer yaptırmış ve onun tekrar yola çıkıp insanlara el sallayarak mutlu olmasını sağlamış. Paragrafı özetlersek zihinsel engelli bir genç var. Onun kalbini kırmamak. Kaymakam ne yapmış? Onun kalbini kırmamış, onu sevindirmiş, iyilik yapmış.
Sizin en hayırlınız insanlara faydalı olandır. Evet, kaymakam burada zihinsel engelli bir kardeşimize faydalı olmuş, bir insana faydalı olmuş. Dolayısıyla ilişkilendirilebilir. Her iyilik bir sadakadır. Evet, kaymakamın yaptığı bir iyilik de sadakadır. Kim Allah ve ahiret gününe iman ediyorsa misafir. Şimdi misafirle alakası yok. Cevap C olacak. Allah her işte güzel davranmayı emretmiştir. Evet, kaymakam da burada delidir, boş ver dememiş. Zihinsel engelli de olsa güzel bir iş yapmış. Bu işinde de güzel davranmış. Çözüm yolu üretmiş. Şimdi burada misafir belki şuradan kafanıza takılabilir. El sallaması Salih'in işte misafirlik değil mi gelip geçenlere? Hayır. Burada kasabanın yerlisi de olabilir. Herhangi birisi de olabilir. Misafiri direkt çıkaramayız. Dolayısıyla cevap C şıkkı olacak. Altıncı soru, bu metinden çıkarılabilecek en kapsamlı, altını çizmiş, dikkat edelim. Yargı aşağıdakilerden hangisidir? Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sorumluluklarını terk ederek kendisini sadece ibadete veren Osman bin Mazun'u şöyle ikaz etmiş. Ailenin senin üzerinde hakkı var, misafirinin senin üzerinde hakkı var, senin kendi üzerinde hakkın var. Bu şekilde kendini sadece ibadete veremezsin. Hristiyan ruhbanların yaptığı gibi. Konuklara gereken ilgi gösterilmelidir. Çıkar ama en kapsamlıyı soruyor bize. Burada sadece misafiri almış. En kapsamlı demek hepsini kapsayanı arayacağız. A olmaz. Aile fertleri tamam var aile fertleri ama üçünü birden kapsayanı arıyoruz. En kapsamlısını. İbadetler noksansız yapılmalı. Evet, ibadetlerini yapıyor. Ama en kapsamlı olanı dinin yaşanmasında denge. Evet, denge ne de denge? Ailede, ibadette, misafirlikte ve daha bahsedilmeyen burada konularda denge. Dolayısıyla en kapsamlı hepsini birden içine alıyor. Aileyi de, misafiri de, ibadette hepsini içine alıyor. Dolayısıyla cevap Denizli diyoruz. Yedinci sorumuz, bu metinden aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Geleneksel Türk motiflerine bakıldığında İslam dinine ait figürlere sıkça rastlanmaktadır. Evet, Türkler Müslüman olduktan sonra bunun en güzel örnekleri halı, kilim, duvar süslemelerinde görülmektedir. Bu eserlerde camiyi sembolize eden kubbe ve mihrap figürlerine ve ahireti sembolize eden anahtar ve kapı figürlerine sıkça yer verilmektedir. Hangisine ulaşabiliriz? Dinin kültür üzerindeki etkisi. Evet, ulaşabiliriz. Ne olmuş?
Din, sonradan Müslüman olmuş Türkler ve bu dini etkiler din kültürünü yapmış, etkilemiş. Şimdi Bursa bunun tam tersi. Din kendinden önceki güzel gelenekleri devam ettirir. Bu diyor ki Türk geleneklerinin dine etkisi bu. Halbuki soruda dinin Türk geleneklerine etkisini soruyor. Dolayısıyla cevap A. B, A'nın tam tersi. Halbuki bize A'yı soruyor. Yani dinin geleneklere etkisini soruyor. Halbuki B'de geleneklerin dine etkisi var. Türklerin İslam öncesi kültürleri İslam'ı kabul etmelerinde etkili olmuştur. Böyle bir konu dışı. Bundan bahsetmedi paragrafta. Doğru bir bilgi ama paragrafta bahsedilmedi. İslam sanatı, tevhid anlayışı hiç geçmedi paragrafta. İşte kelime-i tevhid, İhlas suresi, Allah'ın birliği falan geçmedi. Hani cami birliktir falan çok zorlama yorumlar olur. Kubbe tevhidi sembolize eder falan. Çok zorlama olur. Hiç gerek yok. A çok güzel bir şık. 8. soru, bu metinden aşağıdaki sonuçlardan hangisine ulaşılamaz? Münire teyze torununa bir miktar parası olduğunu ve bunu kendisine sürekli sevap kazandıracak bir hayır, yani sadakayı cariye, sürekli hayır için harcamak istediğini söyledi. O da Afrika'daki su ihtiyacı olan insanlar için bir su kuyusu açtırmanın bu amaç için uygun olacağını ifade etti. Gayet güzel. İnsanlar o kuyudan su içtikçe Münire teyzeye sevap gidecek. Bu teklifi beğenen Münire teyze bir su kuyusu açtırarak insanların ihtiyaçlarını gidermekten çok mutlu oldu. Torununun iyiliğe aracılık ederek sevap kazanacak olması ise onu ayrıca sevindirdi. Hayra vesile olan hayrı yapan gibidir. Ulaşılamaz. İslam ihtiyaç sahiplerine yardım etmeyi teşvik eder. Evet, Afrika'dakiler suya muhtaç. Su ihtiyacı diyor zaten. İhtiyaç, muhtaç. İhtiyaç kelimesi burada da geçti. Bu ulaşılabilir. Çıkardık. Sadaka-i cariyenin toplumsal faydaları. Evet, zaten sürekli sevap kazandıracak demek sadaka-i cariye demek. Toplumsalda Afrika'daki insanlar toplum oluyor. Çıkardık. Allah yardım edilen kişinin onurunun korunmaması, böyle bir şeyden bahsedilmedi. Bunu çıkaramıyoruz. Nasıl demesi lazımdı? Parçada şöyle ifadeler geçseydi olurdu. İşte bunu gizli yapın. Kim kimin yaptığını bilmesin, gururu incinmesin, kalbi kırılmasın. Böyle ifadeler geçmediği için C olmaz. İnsanlara hayra yönlendirmek, evet, torunu iyiliğe aracılık etti. Hayra vesile olan hayrı yapan gibidir. Bu da çıkardık. Dolayısıyla cevap C şıkkı. 9. sorumuza geçelim. Son iki soru. Hz. Musa Efendimizle ilgili 9. soru. Bu metinden Hz. Musa ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir?
Hz. Musa ve inananları Firavun'un eziyetlerinden dolayı Mısır'dan gizlice çıkarken takip edildiklerini fark eder. Hz. Musa'ya inananlar telaşlanır. Bu durum Kur'an-ı Kerim'de şöyle ifade edilmektedir. İki topluluk, yani Firavun'un askerleriyle Müslümanlar, Hz. Musa Efendimiz ve topluluk halkı birbirini görünce Musa'nın halkı işte yakalandık dediler. Ne yaptılar? Allah'tan ümit keser gibi oldular. Halbuki Hz. Musa Efendimiz hayır, eminim ki Rabbim benimledir, bizim yanımızdadır, bize bir çıkış yolu, bana bir çıkış yolu gösterecektir. Şimdi diğer Müslümanlar ümitsizliğe, yese düşerken Hz. Musa Efendimiz tevekkül sahibi, Allah'a dayanıyor, güveniyor. Hangisine ulaşabiliriz? Bunu arayacağız. Sihirbazların hileleri hiç alakası yok. Allah'a olan teslimiyet, işte bu. Allah'a olan teslimiyet, güven, bağlılıkla Hz. Musa Efendimiz ne yapmış oluyor? Örnek olmuş. Onlar hemen yakalandık, yandık, bittik derken Hz. Musa Efendimiz Allah bir çıkış yolu gösterecektir. Hani çıkış yolu yok, karşımızda deniz var. Dese ki birazdan ikiye yaracak, kimse inanmaz ama ikiye yarılınca şok oluyorlar. Büyük bir mucize. Kardeşi Hazreti Harun'la desteklenmiştir. Doğru ama parçada geçmiyor. Firavun'a karşı galip gelmiştir. Doğru ama parçada geçmiyor. Parçada ne vurgulanıyor? Allah'a olan güveni Hazreti Musa Efendimizin. Birazdan bize bir çıkış yolu gösterecek. Denizi böleceğini, yaracağını da bilmiyor belki ama bir şekilde kurtaracağını biliyor. 10. soru. Bu metinden İslam ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? İslam insana sahip olduğu imkanlardan Allah'ın hoşnutluğunu kazandıracak hayır yollarına harcama yapmasını emretmektedir. İslam medeniyetinde böyle bir niyete dayanması şartıyla ülkenin savunulması, hac hizmetleri, yoksullukların desteklenmesi, okul, cami, yol, köprü, çeşme, bakım evleri gibi toplumsal hizmet ve hayır kurumlarının kurulması, hatta tabiatın korunup geliştirilmesine kadar her türlü çaba Allah yolunda harcama sayılmıştır. Yani Allah yolunda harcama, infak, sadaka sayılmıştır. Bu metinden İslam ile ilgili aşağıda hangisine ulaşılamaz? Medeniyetin gelişmesine katkı sağlar. Evet, medeniyet dediğimiz şey cami, yol, köprü, çeşme, bakım evleri, maddi manevi, bunların hepsine medeniyet diyoruz. Dolayısıyla bu çıkıyor. Medeniyet demek maddi manevi bir toplumun tüm birikimleri. Zaten İslam medeniyeti de demiş, vurgulamış. İnsandan çevresine duyarlı olması. Evet, çevre olarak ne var? Tabiat demiş. İşte tabiat demek çevre demek. O da buradan çıkıyor. İnsanı iyiye ve güzele yönlendirir. Zaten başlı başına bundan bahsetti. İyi, güzel, sevap, hayır işleri. Yardımlaşmada akrabalara öncelik, tamamen alakasız konu dışı. Dolayısıyla cevap Denizli olacak. Din kültürü sorularımız kolaydı. Umarım hepiniz fullemişsinizdir. Bizi dinlediğiniz için teşekkür eder. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun deriz.